Selam, ben Pentex, kanalıma hoş geldin. Bugün sizinle birlikte yanımda da Yusuf Ege var. Bugün sizinle yapı kapışması yapıyoruz. Evet, uzun zaman sonra eskiler hatırlar. Eskiden bunu Batu ile yapmıştık. Batu yarışmayı terk etmişti. Gitmem gerekiyor falan demişti. Şimdi yanımda Yusuf Ege var. Merhaba Yusuf Ege. Konuş konuş.
Ben merhaba.
Merhaba merhaba. Şimdi yapı kapışması yapacağız. Temamızı ChatGPT belirleyecek.
Evet be. Gemi yaptım işte.
Ben bu tarafı seçiyorum. Ben bu tarafı seçiyorum. Ben bu tarafı seçiyorum. Sadece görüşürüz.
Ne yaptın oraya? Bir şey yaptın değil mi oraya?
Hayır, yapmadım. Vallahi yapmadım. Tam burası senin olsun, fark etmez.
Ha tamam. Oğlum şeyi söylesene Allah Allah.
Dur şimdi. Temayı ben ayarlayacağım. Şimdi arkadaşlar hemen ben ChatGPT ekranına geçiriyorum sizi. Evet, şu anda ChatGPT ekranına geçtik arkadaşlar. Şimdi ChatGPT ekranından hemen söylüyoruz. Sa. Sa ne yapıyorsun? Bana yazamadım. Bana lan bana Minecraft yapı kapışması tema team yazdım. Lan team yazıyorum. Teması ver. Bana yapış kapışması, yapış kapışması. Geleceğin su altı şehri mi? Hayır abi, olmaz başka.
Başka versin yapamam.
Çünkü düz dünya olduğu için olmaz başka.
Tema değil bir şey söyledim. Ne yapalım de.
Ya bir dur. Ejderha Tapınağı, Gökyüzü Krallığı, uzay üstü, roket. Tamam, roket olabilir, evet roket yapalım.
Ya roket yapma ya.
Roket yapalım, tamam. O zaman tekrardan arkadaşlar sus Yusuf.
Roket yapmayayım. Gemi yapalım.
Tekrar ya oğlum bir sus.
Gemi yapalım.
Tekrardan Minecraft ekranına geçiyoruz. Roket olacak temamız. Evet arkadaşlar, tekrardan oyun ekranımıza geldik. Şimdi temamız roket. Şimdi Yusuf Ege.
Ha?
Hazır mısın?
Neye?
Yapmaya.
Ha, evet.
Tamam o zaman hazırsın hazırsın.
Değilim.
O zaman 3, 2, 1 başladık.
Değilim.
Şimdi öncelikle hemen ne oluyor lan, benim mouse'um nerede? Ana lan mouse'um gitmiş. Baksana. Ha tamam. Lan kayıtta gözüküyor, gerçekte gözükmüyor mouse'um. Çok ilginç. Şu an ben gerçek oyundayken gözükmüyor mouse'um. Neyse boş ver.
Ya o ev yapsam olur mu ben?
Şimdi.
Ben ev yapsam olur mu?
Hayır Yusuf Ege ya. Ya yapma, hayır. Şimdi şunlar roket renkleridir arkadaşlar. Bunu da herkes bilmez. Şimdik.
Pixel art yapmayacağım abi. Lan? Tamam.
Ya.
Şöyle bir şey alalım. Şunu şuraya. Mouse olmadığı için zor şey yapıyorum. Neyse şimdi. Şöyle. Git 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 git. Şöyle. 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 Yok, tam olmadı bu. Şunu şöyle bir şeyler yapalım. Yani tamam, şimdi daha iyi. Sonra şunun içini şöyle dolduralım. Azıcık daha mı büyük olsa ya? Kır bunu, kır. Şimdi şöyle bir bakalım. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bunlardan hangisi olabilir? En iyisi şöyle yapalım biz.
Ben nasıl roket yapacağım?
Tamam. Ben bir şeyler düşündüm aslında. Aklımda var bir şeyler. Şimdi. Abi bu daha çok tavuğa benzedi ya. Tavuk ayağına <laughs> benzedi.
En iyisi şey yapalım. Şunu 5 blok. Aha, çok daha iyi bir şey buldum. Müthiş bir fikir. Yere çakılmış bir roket. Ön kısmı böyle olmaz. Dur. Şöyle yapalım.
Ben Allah'a emanet bir şeyler yapıyorum ama hadi bakalım.
Olacak bir şeyler ya.
Yapacağız bir şey bakalım.
En sonki yapı kapışmasında sıkıntı çıkmıştı abi. İnşallah bu da öyle olmaz.
Ne olmuştu ki ben onu tam bilmiyorum.
Ya Batu'nun gitmesi gerekti falan bir şey olmuştu da tam ben de hatırlamıyorum ya. Şöyle bir cam alalım şuradan. Şöyle açık renkli bir şey olsun.
<laughs> Yaptığım yapıda sanıyorum ya. Of, bu ne ya?
Şöyle mi yapsak? Yok yok bu.
Ya roket ne ya? ChatGPT yapacağım.
<laughs>
Ev deseydim yapardık.
Yusuf Ege'nin build yeteneği çok kötü arkadaşlar. O yüzden böyle değil.
Ev deseydi yapardım. Ev deseydi yapardım. En azından yapmaya çalışırdım.
Yok ya. Sen şaka mısın? Evde seydi yapar mıydın gerçekten?
Yok bilmiyorum. Yapabilirim belki.
Ha.
İçini yapmamıza gerek var mı?
İçine gerek yok.
Tamam. Süremiz ne kadardı bu arada?
İkimiz de bitirince süre yok tam olarak.
Oo tamam, ben bir iki güne bitiririm bakalım.
Beğenmedim. Yine beğenmedim. En iyisi abi. Roket uçsun. Havada yapayım ben bunu. Şöyle.
Benim roket tam da uçmayı öğrenememiş ama öğrenecek gibi bir şey şu an.
Sonra tekrardan böyle. Don. Oğlum ne oluyor? Allah! 3 mü oldu bu? Yok. Şöyle yap. Sonra şunları al. Gerçi bu da 3 olmadı ki. Aa neyse 4 olsun. Set. Acil hızlı yapmam lazım. Hızlı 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 hızlı. Smooth.
Hızlı hızlı.
Haha, çok komik. Smooth stone. Şimdi. Lan oğlum.
Lan ben neyi yanlış yaptım ya?
Şöyle yapalım.
İçini yapmak zorunda değilsin ama içini yaparsan artı puan gelir bu arada.
Öf. Şimdi mi söylenir bu?
He, ne oldu ki?
Ha, ne oldu ki?
Şöyle şuralarını kıralım bir yuvarlaklık havası vermesi için.
Ben bir rokete bakayım. Roket neymiş ya?
Adam roketi bilmiyor gençler.
Ben biliyorum. Evet. Roket.
Ha bak aslında böyle güzel oldu ha. Çok da kötü değil ya. Şöyle minik, minimal. Sıkıntı değil yani. Fena değil. Şuraya da şöyle bir şeyler ekleyelim. Tamam, böyle minimal bir şey olabilir ya. Sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Yürüyen roket yapsak olur mu o da?
Yürüyen roket abi o ne? Öyle bir şey daha bulunmadı gerçek hayatta.
Ya yukarı giden <laughs> yukarı yukarı giden roket.
Abi normal <laughs> roket yukarı gidiyor.
Hayır ya. Normal yürüyen roket ama.
Nasıl yani?
Ya redstone bloklarıyla falan yukarı götüreceğim, bir şey yapacağım, olur mu? O artı puan kazandırır mı?
Yani sen istediğin şeyi yap yani. Puanlamayı izleyiciler yapacak.
Of ya.
Yorumdakiler.
Seyirciler.
Ya yorumdakiler işte abi. Bizim arkadaşlar yani. Fena değil ya aslında, güzel oldu ya.
Neyse.
Değil mi? Yani hiç de fena olmadı bence. Yani daha demin <laughs> yaptığım prototiplere göre 1000 kat daha iyi bence. Çünkü gerçekten uçuyor. Sonra şunu şöyle. Ondan sonra cima şunu alıyoruz abi. İzle bakın bak bak. Şu tepesindeki üçgen havayı vermek için neler yapacağım şimdi. Şuraya şunları koyuyoruz. Bam! Nasıl?
Babam. Neyse, çok gereksiz oldu.
Yanlara da şunlardan atacağız.
Ben bir şeyler yapıyorum ama.
Oğlum aynısı oldu var ya. Yani bin bu rokete git Mars'ı, tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir bakayım. Böyle yapınca daha mı iyi oluyor? Sanki aynen. Şunları sil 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 sil.
Bence fena olmadı ya. Gayet de rokete benzedi. Şuradan içine Allah. Şey yapalım bir de. Hani içine girebilmemiz de gerektiği için. Cilalı andezit al abi.
Oo bak güzel fikir. Teşekkür ederim.
Ya sabır ya selamet. Şuraya merdiven. İn aşağı. Al şunu.
Ver.
Lan. Ha, gerçi buraya da koyacağız ya. Şöyle yapalım. Şöyle şuradan yukarı çıkıyoruz abi. Al sana buradan bakıyoruz. Şuraya bir koltuk atalım. Otururuz burada böyle bakarız.
Koltuk nasıl atıyorsun ya?
Ya merdiven işte abi, eski usul taktikler.
Mod yükledim de benim mi haberim yok dedim. Allah'ım ben gideyim bir şey.
Abi bu tam olarak böyle olmadı ya. Merdiven işi bozdu.
Ya benimki civcive benziyor.
Merdiven işi bozdu abi ya. Ama yok, kalsa mı? Daha kalkmamış olan roket o. <laughs> Civcive mi benziyor? <laughs> Yusuf T skin'i var ya sende, iyi gider.
Evet.
Uyumlu.
Bir dakika ben iki tane yapsam olur mu?
<laughs> İki tane yap. Fark etmez.
Olur mu?
Olur olur.
Hangisi daha çok beğenilirse.
<laughs> Tamam tamam. Andezit. Bakalım. Tamam. Şu anda gölgesinden belli. Hatta bir blokluk daha payı var. Şu an tam ortada. Bir de bak şurada bitiyor gölgesi. 4. Bir de şurada bitiyor gölgesi. 4. Şuradan keseceğiz. Matematiksel hesaplamalar. Bunu da herkes bilmez abi. Yellow concrete.
Oha.
Bak bakayım. Hadi tam ortada. Hatta bir blok.
Matematiksel hesaplamalar deyince bir gülesim geldi.
Değil mi? Şöyle bakalım. Bu sefer tam ortada oldu valla. Sonra şuradan hemen al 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 şunu al al al. Hemen koy. Tamam.
Dur lan, direkt şey wall komutunu kullanalım. Walls
Bu adam ne böyle ya?
smooth stone. Yes sir, yes sir, yes sir. Çok iyi. Sonra şunun şurasını kırıyoruz giriş için. Hani sanki roket burada duruyormuş da kalkmış gibi. Öyle düşünün. Sonra <gasps> buldum. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Sonra
Yandık.
şuraya şöyle böyle yapıyoruz. Ondan sonra şuradan hemen şunu al abi. Şunu sil. Bunu gel. Şunu şuradan hop.
<laughs> Bu ne ya? <laughs>
Yusuf Ege civciv yapıyor.
Civciv değil bu, cadı şapkasına benzedi kafası. Bu arada birini mi gördüm?
Yalnız
Ha, değilmiş.
şunu undo yap. Azıcık ilerle. 5 yap ya bunu.
Tövbe.
Tamam. Böyle daha iyi oldu sanki ya. Aynen, bir değişik havası var. Sonra bunun bir tıkcık daha, bir tıkcık yani üstüne 10. Dur lan, dur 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 dur. Undo.
Dur.
Tamam, o zaman 2 dakikadan geriye sayıyorum.
Zaten yapamıyorum. Bekle bekle. Ya dur. 5 dakika olsun bizim olsun.
Ya hayır, hadi sayıyorum hadi.
Ya dur dur. 2 dakika dur.
Sayıyorum 120, 119,
Batırdık ya. Ya başka bir şey yapsam daha çok benzerdi.
95, 94.
Yavaş yavaş.
Abi yavaş zaten.
Bir şey diyeceğim. Son bir küçük roket yapsam ben.
90. Hayır abi, 80, 81. Şey pardon, 80 demişim. 79, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66.
Yetmemiş.
Tamam, içimden sayayım biraz da.
Bunun kanatları yok. Bir dakika.
50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 20,
Bir dakika bekle ne olur bekle bekle bekle. Kanatları yok bekle kanat yapıyorum kanat yapıyorum buna. 50 50 yanlış sayıyorsun 50 ya 50. Atlılar mı kovalıyor yavaş yavaş. Bir tane bir kanat kaldı bir kanat kaldı ne olur 2 dakika bekle. Zaten bir şeye benzemiyor dur 2 dakika bekle ya.
20, 16, 15, 14, 13, 12, 13, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Simetrik de olmadı tövbe. Bir anda görsem korkarım. Allah'ım ya. Dur dur dur.
Bitti. Bitti, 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 bitti.
Bitmedi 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 bitmedi.
Tamam şimdi bir dakika. Bitmedi mi?
Bitmedi bitmedi bitmedi.
Bir dakika. Abi şimdi birbirlerimizin yapısına bakmadan bir yukarı gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah'ım tövbe yarabbim.
<laughs> Ya hafiften bir gördüm, havaya bakarak dur. Havaya bak, ben seni kendime TP'leyeceğim.
Ben bu sana şey yaptım.
Ya da dur gel.
Ben senin oradayım.
Gel heh, havaya bak, hazır mısın? İlk senin yerine geçelim mi? <laughs> Hadi gel.
Seninkine geçsek olur mu?
<laughs> Seninkine geç.
Güzel bir şey görelim.
<laughs> Domateslere benziyor.
Ben bir tane daha yapayım dedim.
<laughs> Abi bak.
Dinlemedin.
<laughs> Her saniye farklı bir şey bulursun. Penguene benziyor, domacanaya <laughs> benziyor. Şurası cami kubbesine <laughs> benziyor. Şurası cami kubbesine benziyor. Bak penguene benziyor.
Gel şuradan içeri gir bak.
Şunlar elleri.
İçeri gir şuradan. Gel, gel şuradan içeri gir.
<laughs> İçi de mi var? <laughs> Kapısı yok mu?
Yok.
Gariban roketi.
Sus Allah Allah.
Bu ne abi, ortasına bir şey koyman lazım bunun, çok sade olmuş. Selim Bey sade olsun. Abi bunun altındaki şey ne?
Abi koydum oldu mu?
Bunun altındaki şey ne?
Sus, efekt o.
<laughs> Kakasını mı yapmış bu ne?
Uçacak o daha. Dur bir dakika.
<laughs> Penguen mi uçacak abi? Bu ne bu ne?
Bir dakika. Selim Bey'in son dokunuşları bir dakika.
<laughs> Hadi uçuyor mu şimdi? <laughs>
Evet.
Bir dakika şöyle söyleyeyim bekle bekle uçacak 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 bakalım bir dakika bekle.
Dur. Time set day çekiyorum abi bu arada.
Çek çek çek. Allah'ım ya.
<laughs>
Böyle böyle bak böyle böyle bu.
Abi daha fazla görmeye şey yapamıyorum.
Yani ben sana 2 dakika dur dedim. Ben sana 2 dakika dur dedim.
Acil benim yerime gel.
O ne ya?
Bir kalite görsün.
Çok kötü olmuş ya.
Bir gözlerin kalite görsün.
Çok kötü olmuş ya.
Aşağı in aşağı. Gel gel aşağı gel aşağı aşağı.
Ya ben dur, geldim geldim.
O neydi o neydi?
Geldim.
Şunu düzeltelim. Şöyle şunu. Lan oğlum bak.
Ne oluyor ya Allah Allah. Yapısını yapmamış bir de geriye sayıyor ya Allah Allah.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle devam edelim.
Ya benim ya yaptığım şeyi benden kopyalamış. Ben yapmıştım bunu. Burada Build by Mariak yazıyor.
Neyse arkadaşlar siz kimin kazandığını biliyorsunuz zaten.
Mr. Yak yazıyor. Ya benim şeyimi çaldın.
Siz kimin kazandığını biliyorsunuz. Evet arkadaşlar burada çok saçma bir şekilde kayıt durmuş. Nasıl durduğunu bilmiyorum. Ama video burada bitti. Yorumlarda oylamalarınızı yapın. Kimin kazandığına karar verecek olan sizsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.